Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben Medyum Aybeniz Hoca'nın, yani Mayer hocamızın danışanlarından biriyim. Çocuklarım ve geniş bir çevrem olduğu için bu şekilde bir video çekmek istedim. Mayer hocamıza yaklaşık 1,5 aydan beri YouTube üzerinden takip halindeydim. Denk gelmişti aslında. Yıllardan beri birçok şey yaşadım. Ama sonunda mutlu bir hayatım olmaya başlamıştı. Fakat yaşanan bazı şeylerden sonra eşimle farklı bir sıkıntı yaşadık. Ve bu sıkıntıyı yaşarken yaşadığım an içerisinde kendimi bilmeden intihara bile kalkıştım. Bunun üzerine eşimle ayrılık yaşadık. Beni suçladı. Sonra Mayer hocamıza WhatsApp üzerinden ulaşmaya çalıştım. Ulaştım. Randevu aldım. Bana bakım yaptı. Bakımın arkasından da yapması gerektiği uygulamalardan bahsetti. Ve onları bana yardımcı olarak yaptı. Aşağı yukarı bir aydır biz işlem yapıyoruz. Kargo daha elime ulaşmadı. Birkaç gün ya geçti ya geçmedi. Eşim geldi, özür diledi. Bu süreç içerisinde çocuklarımız, ben, hepimiz perişan olmuştuk. Çok kötü günlerdi. Ama şimdi her şey yerine geldi. Her şey düzeldi. Şimdi bir sıkıntımız yok ve çok mutluyum. Günlerce hiç uyumadım, hiçbir şey yemedim. Çocuklarımın üzüntüleri, parçalanmış olmamız, hepsi geride kaldı. Şimdi biz mutluyuz. Mayer hocamıza Allah razı olsun. Rabbim onu benim karşıma bir vesile olarak çıkardı. Ben buna inanıyorum.
Benim mutluluğum gibi Allah herkese mutluluk nasip etsin. Bu mutluluğu yaşatsın. Bize de sonuna kadar bu mutluluğu sürdürmeyi nasip etsin. Mayer hocamızdan Allah razı olsun. Onu çok seviyorum. İyi ki benim karşıma çıkarttı Rabbim onu. Hoşça kalın.